Overthinking sendromu, yani aşırı düşünce bağımlılığı. Şayet sen de akşamları yastığa başını koyduktan sonra türlü türlü düşüncelerle baş başa kalıyorsan, hatta düşünmekten uykunun kaçtığını düşünüyorsan, düşünmekten artık yorulduğunu düşünüyorsan ve o yorgunluk senin günlük hayatını, yaşam kaliteni etkiliyorsa bu video senin için. Çünkü düşünme becerimiz geliştikten sonra ve düşüncelerimizi yönetmediğimiz takdirde o düşüncelerin gidişatı bizi ne yazık ki gün be gün ruhsal yorgunluk içerisine sokabilir. O halde nasıl düşündüğümüz aslında kim olduğumuzu ya da nasıl bir hayat geçirdiğimizi de gösteriyor. Peki sende de aşırı düşünme bağımlılığı dediğimiz bu bağımlılık olabilir mi? Yastığa başını koyduğunda neler düşünüyorsun ya da ne kadar geçmişte düşüncelerin ya da ne kadar gelecekte o düşüncelerin. Geleceği planlarken kendini bir bataklığın içerisinde saplanır gibi hissettiğin ya da geçmişi düşündüğünde sürekli o bana böyle yapmıştı ya da eğer o bana böyle demeseydi ben de onun kalbini kırmazdım işte diyerek kendini suçluluk bataklığına gömdüğün oluyor mu? Her bir yastığa başını koyduğunda keşke bugün öyle söylemeseydim ama ne yapayım o da bana böyle demeseydi işte ya yanlış mı söyledim ama eğer ben ona onu demeseydim sonradan da böyle olurdu işte gibi düşünce silsileleri senin zihninde yankılanıyorsa aşırı, aşırı düşünme bağımlılığın seni yoracaktır. Peki aranızda bazıları var. Şu anda şunu söylüyor. İşte bu kişi tam olarak benim. Benim düşünme şeklim, benim yorgunluk kaynağım tam olarak bu aşırı düşünmeden kaynaklı geliyor diyorsan eğer, lütfen yapman gerekenleri takip et, izle ve sonrasında da uygula. Eğer ki geçmişle ilgili unutamadıkların varsa, sen bugün hala da onları planlayıp geçmişle ilgili bugün ders çıkartmak istiyor olabilirsin. Ama şunu atlıyorsun, sen bunu kendine deneyim kazandırmak için değil, hatadan ders çıkartmak için istiyorsun. Yani ne demek istiyorum? Sürekli yapmış olduğun şeyi hatırlatarak kendine geçmişi hatırlatıyorsun. Şöyle düşün, bir yerin kanıyor ve sen o yarayla sürekli oynuyorsun. Sürekli o kabuğu işte söküyorsun. Sonrasında tekrar yara oluşuyor, tekrar yara oluşuyor. Sonrasında bir bakmışsın küçücük bir yarayı sen kocaman haline getirmişsin. Hatta etrafındaki derileri de yolmaya başlamışsın. Senin geçmişle ilgili suçlu hissettiğin, kendini hatalı bulduğun ya da başkalarının senin hakkını yediğini düşündüğün her bir durumdan sonra yapmış olduğun şey bu. Yarayı tekrar tekrar deşmek ya da geleceğin belirsizlik içerdiğini ya da geleceği planlayan kişilerin daha çok kaygılı olduğunu söyledik her bir videoda. Peki sen tekrar ve tekrar geleceğe dair plan kurdukça Tekrar ve tekrar geleceğe dair hayal kurdukça, hayal kur elbette, hayal kurarsan hedeflerini planlarsın, hayal kurarsan geleceğini yaşayabilirsin ya da hayatını daha anlamlı yaşayabilirsin. Ama şu andan uzaklaşıp, şu anki düşüncelerinden ayrışıp sadece ve sadece gelecekte böyle olacak, gelecekte şunları yapacağım, sonrasında da şunu kazanmayı düşünüyorum, onu kazandıktan sonra şu eğitimi alacağım. Sadece gelecek odaklı düşüncelere dalarsan bu senin hayallerinin umutlarını doğurmasından sonra hayal kırıklığını daha fazla çoğaltacaktır. Peki her ikisini bir kenara bırakalım. Biz bugün seninle birlikte şunu biliyoruz. Ruminasyon kelimesini önceki videolarda seninle paylaştım. Geçmişe dair tekrar tekrar bir şeyleri sunmak ya da geviş getirmek, yani zihinsel geviş getirmek demek. Geçmişteki düşüncelerini tekrar tekrar düşündüğün takdirde bir şeyleri rumine etmiş oluyorsun. Ve aşırı düşünme bağımlılığı olan kişilerin ruminasyon yapma eğilimi yüksektir. Ancak az önce söylediğim gibi geçmişi temcit pilavı gibi ısıtıp ısıtıp tekrardan düşünmek sana sadece yorgunluk veriyor. Aşırı düşünme bağımlılığı olan kişilerde tabii ki sadece yorgunluk duygusu yok. Travma sonrası stres bozukluğu, depresyon, kaygı bozukluğu, uykusuzluk, iştahsızlık veya bağımlılık örüntüleri veya bozuklukları yaşama olasılıkları yüksektir aşırı düşünme bağımlılığı olan kişilerde. Peki aşırı düşünme bağımlılığı olan kişiler neden böyle? Genellikle kaygılı olan kişilerde görürüz biz bu overthinking sendromunu. Bu yüzden öncelikle düşüncelerini fark etmelisin. Bir yandan da neler yapmamız gerektiğini konuşmaya başladık. Düşüncelerini fark etmelisin ve hangi düşünceyi tekrarlıyorsan o düşünceye odaklanmalısın. Her gün düşünmek için kendine bir vakit ayırmanı istiyorum. Şimdi bana şunu diyebilirsin: İrem Hanım, deminden beri fazla düşünme dedin, şimdi de diyorsun ki düşünmek için kendine bir vakit ayır. Neden bunu diyorum? Hiç olur olmadık zamanlarda kendini andan koparttığın, andan uzaklaştığın, yani kız bana farklı şeyler anlatıyor ama bir baktım ben önceki gün ne giydiğimi düşünüyorum ya da ödevi nasıl tamamlayacağımı düşünüyorum. Bu tarz bir düşünceye kapıldığın oldu mu? Eğer ki böyle bir düşünceye kapılıyorsan o andan uzaklaşmalarını değiştirmemiz gerekecek. Ne yapabilirsin? Kendine günde yarım saat kadar, 20 dakika kadar, 15 dakika kadar ya da ne kadar ihtiyacın varsa o kadar düşünme zamanı oluştur. Ve kendine de ki ben o zaman diliminde hayatımla ilgili, bugünümle ilgili gerekli düşünce planımı, programımı yapacağım. Sonrasında bir şeyleri fazladan düşünmeyeceğim.
Veya evine girdin, yemeğini yedin, sonrasında da uyku vakti geldi. Yatak odasına hiçbir sorununu götürmeyeceksin. Yatak odasına gittiğinde, yastığa başını koyduğunda bugün de şu olmuştu, keşke bunu söylemeseydim gibi ifadeler kullanmamak için tüm bu ifadelerle öncesinde hesap defterini kapatıp o odaya o şekilde gideceksin. Düşünme planını yaptıysan eğer bununla birlikte her gün nefes egzersizi yapmanı istiyorum. Ve şunu unutmamalısın, nefes egzersizi yaptıkça beden rahatlayacak, beden rahatladıkça duygular rahatlayacak, duygular rahatladıkça düşünceler rahatlayacak. Bu bir kısır döngü. Bedenimiz, duygularımız, düşüncelerimiz iç içe birbirleriyle bağlantı halinde ve çok şükür ki bağlantı halinde. Şayet bağlantı halinde olmasaydı bu şekilde yönetimi elimize alamazdık. Bedenimizi yöneteceğiz, duygularımızı yöneteceğiz, düşüncelerimizi yöneteceğiz ki aşırı düşünme bağımlılığımızdan kurtulabileceğiz. Hayatta iki tür insan vardır. Bunlardan bir tanesi sorunlarını sorun haline getiren, ötekisi ise sorunlarını fark ettiği gibi çözüm yolları arayıp çözümlerini keşfeden. Peki sen zihninden geçen düşünceler doğrultusunda sorunlarını sorun eden misin yoksa sorunlarına çözüm üreten mi? Sorunlarını ertelediğin takdirde zihninden geçen düşüncelerinin birbirlerini tekrarladığını ve aşırı düşünme eğiliminin gerçekleştiğini fark edersin. O halde varsa bir sorunun, ki muhakkak olabilir, lütfen sorunu çözebilmen için hangi yollar izlemen gerektiğini fark edip belirleyip o yol güzergahında ilerlemeye başla. Kendini fark edersen, kendini olduğun gibi kabul edersen bir şeyleri zihninde rumine etmez, tekrarlamazsın ve düşüncelerini düzenleme becerin çok daha kolay olacaktır. Beni dinlediğin için sana çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda buluşmak ümidiyle YouTube kanalıma abone olmayı unutma. Hoşça kal, sevgiyle kal.